Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda kısa bir metin okuyacağız. Arkadaşlar bir fetva örneği Kıbrıs Milli Arşivinden bir kardeşimiz gönderdi. Oradaki bir fetva defterinden bir takım metinler arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi. Evet, Kıbrıs Milli Arşivinden gönderilmiş bir metin. Bu kısa bir metin. Bakalım hemen Bismillah diyerek başlayalım. Evet, Lefkoşalı Hüseyin Hacı Şükrü. Lefkoşalı Hüseyin Hacı Şükrü vefat edip zevcesi Bahire'yi ve li ebeveyn, yani anne baba bir kız karındaşı Havva ile li ebeveyn er karındaşı, yani erkek kardeşi Hasan'ı terk ettik de, yani vefat ediyor. Geride eşi, bir kız kardeşi, bir de erkek kardeşi kalıyor arkadaşlar. Ettik de müteveffai mezbur Hüseyin'in araziden, Hüseyin'in araziden, evet, Hüseyin Hacı Şükrü vefat ediyor. Onun arkadaşlar arazisi kalıyor. Araziden mada başka bil cümle menkule ve gayri menkule, yani taşınır ya da taşınmaz malları varmış. Bıraktı araziden dışında menkul emvali 4 sehimden olup, 4 sehm, 4 hisse, 4 pay olup bir sehmi zevcesi Bahire'ye, yani 4 pay kalıyor. Bir payı eşine ve bir sehmi, bir hissesi kız karındaşı Havva'ya ve iki sehmi, iki payı da karındaşı, yani er kardeşi Hasan'a verilse sahih olur mu diyor. El cevap olur demiş. Kim? Fetva Emin arkadaşlar. Artık aşağıda da imzası var. Evet, Kıbrıs'ın Fetva Emin'in imzasını aşağıda görüyoruz. Belgemiz bu kadardı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tekrar okuyalım. Evet. Lefkoşalı Hüseyin Hacı Şükrü vefat edip zevcesi Bahire'yi ve li ebeveyn kız karındaşı Havva ile li ebeveyn er karındaşı Hasan'ı terk ettik de müteveffai mezbur Hüseyin'in araziden mada bil cümle menkule ve gayri menkul, bil cümle menkul ve gayri menkul emvali 4 sehmden olup bir sehmi zevcesi Bahire'ye ve bir sehmi kız karındaşı Havva'ya ve iki sehmi karındaşı Hasan'a verilse sahih olur mu? El cevap olur. Fetva Emini. Evet, 1929'dan kalma bir metinde arkadaşlar. Kıbrıs Milli Arşivinden bu belgeyi, bu vesikayı okumaya çalıştık. Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Peki, teşekkür ediyorum. Başka bir derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.